Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bugün sizlerle beraber Hileli Brawl Stars Nulls Brawl oynayacağız. Her şey var burada, bakın. Bakın. Yani ne ararsan. Yani bir maç kazandığında da çok kupa veriyor. Amber de la Vega bile var. Mücadeleci koltuğundan tut her şey. Ve her şey max. İşte böyle Squeak. Bugün Nulls Brawl oynayacağız. E, nelerle oynayacağız bilmiyorum. Bir de dünya birincisine bakalım. Bakın üç milyon üç milyon mu? üç milyon beş yüz kırk bin sekiz yüz on dört kupa. Koltuğuna bakın. Oha, koltuğa bak. üç milyon beş yüz bin kupa. Diğer hepsi bin yani. Colt yüzün, oha, sıfır kupalılar bile var bunda. Yani her şey var. Şimdi bugün bunu oynayacağız. Ben iki karakteri otuz beş rütbe yaptım. otuz beş rütbe yapmak çok kolay burada. Şimdi bugün biraz Belle oynayalım diyorum. Hep harita değişiyor bu arada burada. Belle.
Come on, let me show you how it's done.
Evet. Başladık. Tüm rozetler de var bu arada. Tüm pinler. Bir tane vurdum sana. Tamam, güzel. Bir tane daha vurdum. sekiz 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 mermiler sekiz. Tamam, öldü. Yüzde yüz. Tamamdır.
Everything myself.
Şuraya bir tane aks bastım. Tamam. Dört yüküz. Şurada çok tatlı. Orada Colt var. Hop. Ben de yirmi üç bin kupa oldum. Dünkü videomda, yani yirmi üç bin kupa olma videomda biraz şarkılar kötüydü. O yüzden özür dilerim. Tamam, Team Max'le. Ama satacağım. Çünkü şuraya bir aks bastım. Lan hani seni öldüreceğim. Şuraya döşedim ben mayınları. Oha, orada Primo var. Hem de on bin canına ona ulti atarım. Ben. Herkesten ekstra hasar yesin de görsün. Şuradaki on bin canlı kişi. Lan bir ulti atacaktık, bir ulti. Lan bunlar teamler.
Tam sek mermiler. Sekin sekin sekin. Oo. Aga. Yey, son iki. Buradaki. Allah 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 Allah. Çok iyi. Bakın bir maç kazandık. Artı yüz altmış. yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz. Belli bir K yapalım o zaman. Bir de burada Kupa Ligi gelmiyor. Kupa Ligi sezonu gelmiyor yani. Basit kupa kasarsınız burada. Siz de yükleyin bence. Tamam. Dark Lord Spike. Seninle team olabiliriz bence ya. Ya da sen olmak istemiyorsan öldürebiliriz. Tamam. Burada tüm karakterleri otuz beş rütbe yapacağım. O video gelecek. Nulls Brawl'da. Ama arkadaşlar dünkü videomda otuz, yirmi üç bin kupa olma videomda biraz şarkılar kötü oldu. O yüzden özür dilerim. Gel lan yiyorsa Edgar. Yalnız Edgar beni alır, şurada duracağım. Edgar gel gel, ben buraya döşerim abicim. Gel gel. Tamam, çok iyi. Kazandık. otuz rütbe bel. Ama eksi kaybeder sonuncu olursanız da çok fena eksi kupa yiyorsunuz. Gel gel. Bu şey aynen. Seni alacağım. Öldün ki. Tamam, kendini saldı. Ve otuz rütbe bel oldu. otuz iki oldu hatta. Biraz Amber de la Vega mı oynasak? Bilmem. Virüs sekiz bit de var. Kostüm çok iyi ya, ben bunu oynayacağım. Talih düşmanı Tara. Bu arada sesim kötü çıkı çıktıysa özür dilerim. Gel soru gel. Tamam, bay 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 bay. Yes. Yalnız ben onları çok yerim abicim. Tamam, team. Leon en sevdiğim karakterim benim. Oha, o rozet çok iyiymiş ha Leon'daki. Atlantik seni bombaladı. Virüs.
Oh. Ama bundan sonra bak çok iyi. Ama yedi yüküz ve birinci olacağız. Tamam. Virüs sekiz bit buralarda bir yerdedir. Hatta şurada mı? Yok. Tamam. Rocky altmış dört de Yellow öldürdü. Tam seninle teamdik. Yalnız şunu al almalıyım. Yoksa en büyük düşmanımız şu an bu. Birazcık vurdu bize. Ama bizim de ultimiz var. Ultimiz eşittir bir adamı kesmemiz. Tamam. Pardon ama seni öldüreceğim. Gel. Koşun askerler. Oha, bunlar yerini göremiyor Leon'un. Heh, şu an. Lan Leon. İşte Leon bu kadar O P. Yani çok caz yaptın. Videoda sekiz dakika olmuş maşallah. Evet arkadaşlar. Bu video bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olun, like atın. Bay bay.